Yasal uyarı. Bu videoda izleyeceğiniz tüm görüşler ve yorumlar tamamen hayal ürünüdür. Atabenli'nin söyleyecekleri asla gerçek kişi, kurum ve televizyon yapımlarını bağlamamaktadır. Bu yayın eğlenerek izlediğiniz MasterChef yarışması hakkında tamamen yayıncının, yani benim bireysel görüşlerimin yer aldığı bir yorumlamadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Merhaba arkadaşlar, ben Ata Benli ve kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Yepyeni bir takım oyunuyla, aslında düelloyla karşınızdayız. Bugün, bu akşam yeni beşe beş takımlarla ilk düelloyu hangi takım kazanacak, bireysel dokunulmazlığı kim alacak ve potaya kim gidecek, bunu sizlerle beraber konuşup tartışacağız efendim. Gördüğünüz gibi tablomuz hazır, düellolar hazır, yemekler hazır. Şöyle bir bakıyoruz. Kıvanç Metin kapışmasında Senegal'e gidiyoruz. Bir deniz mutfağı, balık e, menüsü bizi bekliyor. Fatma ile Ayaz düellosunda da Belçika'dayız. Hadise'nin memleketindeyiz. Türk deyimiyle et ve püre bizi bekleyecek arkadaşlar. Gamze Büşra düellosu çok merak ettiğim düellolardan biri. Bakalım Gamze hiçbir şey yapmasa da Büşra'yı torpiliyle yenebilecek mi? Orada da İran'a gidiyoruz. Gamze için önemli bir yemek var. Basmati pirinciyle basmati pilavı var. Daha önceden de çok tartışılmıştı. Bunun da Gamze'ye denk gelmesi acaba kurgu mu diye açıkçası akıl aklıma geliyor. Burak Kaya Kaptan'la Yağız mücadelesinde de Avustralya'dayız. Orada da ananaslı pizza. Danilo'nun en sevdiği yemek var. Ananaslı pizza mücadelesine gideceğiz. Son olarak da Tolga ve Görkem'i de tabii ki Brezilya'nın muz tatlısıyla karşılayacağız efendim. Gördüğünüz gibi tablomuz hazır. Kimler kazanır, kimler dokunulmazlık oynar, kim potaya gider? Bence şu isimleri tek tek bu videoda, bu yayında irdelediğimizde anlayacağız gibime geliyor. Tabii ki de sizden bu yayını beğenip kanala abone olmanızı bekliyorum şu anda. Şöyle bir bakıyorum. yüz kişi başlamışız. Yayının beğenisi otuzda kalmış. Biraz yayın beğenisini arttıralım ve isterseniz yavaş yavaş kim hangi yemeği kazanır sizlerle beraber tartışmaya başlayalım.
on iki buçukta başladık. Saat birde de Arjantin Suudi Arabistan Dünya Kupası maçı var. Valla ben de biraz izlemek istiyorum açıkçası. O yüzden dün Koray'ın da hatırlatmasıyla bu yayını erkene çektik. on iki, on iki buçukta yayındayız efendim ama hiç merak etmeyin. Geç gelenler bu yayının tekrarını zaten aynı linkte YouTube'da video olarak izleyebilirler. Şöyle bir bakalım. Ulaş diyor ki aynen Koray, bu hafta Büşra üçte üç yapar, bir de dokunulmazlık verirler demiş. Ee, bilmiyorum Naciye Hanım, bir sorun. Naciye Hanım demiş ki YouTube'da sorun mu var, ana sayfada görünmüyorsun. Vallahi ben kendimi ana sayfada gördüm ama sizde var mı bilmiyorum. Ama kanala abone olup bildirim zilini açarsanız e, size her yayında bildirim gelir zaten. Beni Instagram'dan da takip edenler bir saat önceden, e, Twitter'da da on dakika önceden yayın linkini ben aktif ediyorum. Oradan e, takip edebilirsiniz eğer YouTube ana sayfanızda çıkmıyorsa. Dürdane Hanım diyor ki bugün Fatma Nur ve Gamze'den korkuyorum. Ne yapacaklar, sabote edecekler demiş. Aslında bugün konuşmak istediğim bir konu daha var. O da fragmanda gördüğümüz Gamze'nin Burak Kaya'ya olan tavırları. Beni biraz rahatsız etti. Burak Kaya yanına gidiyor Gamze'nin kaptan olarak ki sanırsam kaptanlara masalarda dolaşma e, hakkı vermişler. E, o da doğal olarak Gamze'nin masasına gidiyor ve Gamze'nin masasında iken Gamze ona diyor ki bir çekil şuradan, git başımdan diyor. Fragmanda gerçekten anlam veremedim bunlara. Gamze ile Burak Kaya arasındaki düşmanlık bitmişti diyordum ama fragmanda görünce gerçekten git başımdan, bir dakika dursana demesi beni acayip irite etti. Onu da söyleyeyim. Elif Sevilmiş de diyor ki ukala tavrını yine sergiledi Gamze diyor. Ulaş da diyor ki Burak Gamze yerine ilk olarak Metin'i almalıydı. Ama istatistiğe bakarsak Tolga, Tolga, Gamze ve Burak Kaya, bunlar ilk üçteki isimler. Hatta şöyle yapalım. İstatistik tablomuzu da bu sırada bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi bu da güncel istatistiklerde Tolga birinci mavi takımda. Burak Kaya ikinci mavi takımda. Gamze de üçüncü mavi takımda. O yüzden sekizinci sıradaki Metin'i almak bana da daha sonra düşündüğümde mantıklı gelmedi. Ben ama Burak Kaya'nın kurduğu takımı güçlü, orantılı ve dengeli buluyorum. Ama şu olabilir miydi derseniz e, Fatma Nur yerine Büşra'yı alsa mıydı? Orayı belki tartışırım ama Fatma Nur'un da daha iyi bir asker olduğunu, Büşra'nın da yaptığı hırsın aslında kendi başına bela açacağını tahmin ettiği için Büşra'yı da karşı takıma bıraktı ve her zaman ilk seçilen, ikinci seçilen Büşra bu sefer seçilmedi ve en sona kaldı. Burada tabii şeflerin ben önceden yaptığı konuşmanın da e, desteklediğini düşünüyorum. Çünkü şefler öncesinde Büşra'nın çok üstüne geldiler. Ben bunu doğru buluyorum aslında. Çünkü herkesin üstüne gidiyorlar zaman zaman. Mesela Gamze'nin üstüne gitmiyorlar. Gamze için her zaman toz pembe bir dünya. Takımı kaybetse bile Gamze'yi sürekli yüceltecek cümleler kullanıyorlar. O yüzden e, bu konuda görüşlerinize, eleştirilerinize de açığım arkadaşlar. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlarımız. yüz elli kişi başladık. Yayının beğenisi kırk ikide kalmış. Hemen buradan bir hatırlatayım. Aşağıdan yayını beğenelim. Kanala ücretsiz abone olalım. Destek gelirse de kaşıklarımız burada atarız efendim. Cayla diyor ki şefler ona vereceklerini biliyorlar demiş. Şunu söylüyor da e, Gamze için diyor. Gamze'yi seçmesinin sebebi şefler Gamze'yi koruduğu, kayırdığı için Gamze'yi alan takım bir sıfır iki sıfır önde başlıyor diye düşünmüş diyorsunuz. Buna da hak veriyorum. Gamze'ye geçilen ben torpilin gerçekten artık ekrandan gözüktüğünü düşünüyorum. Ee, bu torpiller sayesinde de Gamze istatistiklerde en üste kadar tırmanmaya geldi. Gamze kaybettiğinde bile kazanan tabaktan daha çok övülüyor demiş Ulaş. yüzde yüz katıldığım ve çok haklı bulduğum bir e, yorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum Ulaş'a da. Caylan'ın dediği işte benim dediğim. Burak Gamze'nin torpilinden yararlanmak için takımını aldı. Buna katılıyorum. Nida Nur Yirgin diyor ki Büşra hırs yaparsa alır. Ben Büşra'nın fazla hırsının onun sonunu getireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şeflerin psikolojik baskı yapmasını buna da bağlayabiliriz Nida Nur Sabancı'yla. Haklısın. Katılıyorum ama ben Büşra'da büyük bir panik hali göreceğimizi ve ben Büşra'nın bu hafta artık o son dört kişilik potada yerinin hazır olduğunu düşünüyorum. Tufan Arslan diyor ki Gamze donut yapar, pilav yapar, midye yapar, krep yapar. Nasıl bir ev hanımı bu demiş. Master Gamze. Onun adı Master Chef değil, onun adı Master Gamze. Hani şey vardır ya çilingirlerde, Master Key, anahtar. Bir anahtar vardır, her kapıyı açar. Gamze biraz bu yarışmada o gibi sanki. Kendine yarışan bir mutfak gelse bile Gamze e, bilmese bile bir türlü en iyi yemeği yapıyor. Hoş geldin Ensar'cığım. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Videoyu da beğenip kanala abone olursan çok sevinirim. Büşra'nın egosu kaldırmadı söylenenleri galiba demiş Çayla. Buna da katılıyorum. Büşra'da inanılmaz bir ego olduğunun ben farkındayım. Merlin'cim hoş geldin. Çok da geç kalmadın. Yaklaşık on dakika geç kaldın, olsun. Başını izlersin. Başında da yemekleri tek tek değerlendirdik. Birazdan da üstünden yine geçeceğim zaten. Koray diyor ki bugün Gamze Büşra'ya kaybederse dokunulmazlığı garanti demiş. Haklı. Büşra iyi gitmiyor. Son zamanlarda bir de Büşra'dan potada korkuyorlar demiş Nazlıcığım. Beyza Gökoğlu da torpillidir Gamze diyor.
Nida Nur Girgin'in bu yorumuna yüzde yüz katılıyorum. Büşra sevgilisinden ayrıldığından beri toparlanamadı demiş. Evet, üstelik Büşra'nın ayrıldığı sevgilisi de eski MasterChef yarışmacılarından biriyle diye bir iddia dolaşıyor sosyal medyada. Ben bunu teyit etmedim, bilmiyorum ama böyle bir haber aldıysa Büşra'nın kahrolması çok da normal geliyor bana. Büşra bu hafta gidecek inşallah demiş Elif. Artık bu hafta bir erkek dayatma elemesi olacağına inanmıyorum. Çünkü artık üç kadınımız var, yedi de erkeğimiz var. Bir kadın elemesi daha gerçekleşebilir. Ee, yediye iki kalabilirler. Bu daha önceki MasterChef'lerde de olmama ihtimali olan bir sayıydı. O yüzden bu hafta artık bir kadın vedası da gelebilir. Hoş geldin Onur. Ben Büşra'nın egolu olduğuna inanmıyorum. Mesafeli biri bence demiş Nida Nur. Öznur Yıldız diyor ki ben Burak Kaya'nın kesinlikle yemek konusunda vasat ötesi olduğunu düşünüyorum demiş. Burak Kaya'nın ben çok başarılı olduğunu düşünüyorum yemek konusunda. İstatistiklerde de ikinci zaten. Katılmıyorum. Tufan diyor ki Büşra geçtiğimiz haftalarda potaya kalırsam sizin için kötü olur diye ima etmişti. Çok havalanmıştı. Aynen, güzel yorum. Bu hafta e, öyle bir şey yok Nida Nurcuğum. O zaman yemekleri bir taşıyalım. Yemekleri isterseniz e, üstünden geçelim. Sizlerle yemekleri de tartışmak istiyorum. Bu akşam Dünya Kupası'ndayız. Dünya Kupası'ndaki ülkelerin mutfaklarına gidiyoruz. Mavi takımda Kıvanç Metin'e karşı ve yapacakları tabak Senegal'den balıklı bir tabak. Öncelikle bunu inceleyelim. Fragmanda yemeği gördünüz. Kıvanç'la Metin çarpışmasında Senegal balık tabağını sizce kim alır? Metin'in takım oyunlarındaki başarısının düşük olduğunu biliyoruz. Kıvanç'ın da aynı seviyede yüksek olduğunu düşünüyoruz. Ama ben yemeği gördüğümde, menüyü gördüğümde, balığı da gördüğümde ben bu oyunu ne yapıp edip Metin'in kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Balık ürününe Metin'in daha yatkın olduğunu, Kıvancı ben Metin'in küçük nüans farkları da olsa bile Metin'in kazanacağını düşünüyorum. Metin balıkta çok iyi ama Kıvanç iki haftadır kaybetmiyor demiş Ulaş. Özgür Yıldız, sorduğun soruyu bin kere cevapladım. E, dünkü videoları izlersin. Metin alır bunu demiş Koray. Cayla diyor ki Büşra egolu olmasa hep haklı olduğunu söylemez. Şefler soruyor ne hissediyorsun, neyi yanlış yaptın, hiçbir şey hissetmiyorum demiş. Haklısın. Elif sevilmiş de balığı Metin alır diyor. Ben de balık tabağını aslında Metin'in alacağına inanıyorum arkadaşlar ve kırmızıyı sanki Kıvanç ve Metin çarpışmasında Senegal'de bir sıfır kırmızıya gidecekmiş gibi hissediyorum. İkinci yemeğimiz Fatma Nur ve Ayaz çarpışması. Mavi takımda Fatma Nur, kırmızı takımda da Ayaz kaptan var. Kırmızı kaptan Ayaz da Belçika'ya, Hadise'nin memleketinden Türkçesi et ve püre olan tabak yapıyorlar aslında. Basit bir yemek gibi gözükse de içindeki o pürede galiba başka bir olay var. Ette de başka bir hissiyat olduğunu düşünüyorum. Fatma Nur'la Ayaz'a baktığımda Fatma Nur'un Belçika'daki bu et ve püre tabağına daha uzak olduğunu düşünüyorum. Bir ocakçı, kebapçı ve et pişirmede, et yemeklerinde iyi iş çıkaran Ayaz bence burada yine bir puanı almaya daha yakın etten dolayı diye düşünüyorum. Ayaz'ı ete bağlıyorum, Metin'i de balığa bağlıyorum. Ee, ben Metin ve Ayaz'la beraber kırmızının iki sıfır öne geçeceğini düşünüyorum. Koray bunu da Ayaz alır bence demiş. Elif sevilmiş, Ayaz alır inşallah diyor. Ulaş diyor ki Büşra egolu ve ifadesiz. Nidanur diyor ki Büşra'nın yeri garanti olduğunu düşünüyorum. Bu yarışmadan sonra iş konusu da rahat olacak. Zaten Sabancılara geri döner bence. Ve geliyoruz diğer kapışmaya arkadaşlar. Diğer bir kapışma. Kırmızı takımda Büşra, mavi takımda Gamze'ye karşı. Burası çok önemli. Burası gerçekten çok ama çok önemli arkadaşlar. Gamze ile Büşra ve verilen pilav basmati pilavlı bir yemek. Büşra'nın gidişine zemin hazırlamak için ayrıca da İran mutfağında basmati pirincine Gamze çok iyi çalışmış evde. Bakın basmatiyi yapamıyorum demişti Gamze. Evde ne güzel tekrar etmiş. Evde ne güzel yapmış dedirtmek için ben Gamze'ye burada basmati pilavını kazandıracaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Bence Büşra'nın Gamze karşısında bir şansının olacağını düşünmüyorum. Çünkü ürün basmati, Gamze'nin çok fazla sosyal medyada ve bizim videolarımızda e, evire çevire anlattığımız bir yemeği. Basmati'yi yapamayan Gamze, akıllarımıza hep basmati'yi beceremeyen Gamze, basmati'yi yapamayan Gamze nasıl donut yapıyor falan dendi. Bu imajı silmek için ben Gamze'ye basmati pirincini kazandıracaklarını düşünüyorum şeflerin arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Diğer yemeğimize geçelim. Bu arada lütfen yayını beğenip kanala da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Geliyoruz bir sonraki mutfağımıza, bir sonraki yemeğimize. Ee, bence de Elif'ciğim Gamze'yi parlatacaklarını düşünüyorum burada.
Geliyoruz Burak Kaya'yla Yağız düellosu. Mavi takımın kaptanı, bir oyunlukta dokunulmazlığı pelerini olan Burak Kaya'yla Yağız pizzada kapışacaklar. Pizza, ananaslı pizza. Ananaslı pizzayı en iyi kim yapar? Ben Burak Kaya'yla Yağız mücadelesinde pizzada tabii ki de gönlüm ve e, mantığım Burak Kaya'dan yana. Ben en iyi hamuru, en iyi ananaslı pizzayı da Burak Kaya'nın yapacağını düşünüyorum. Hatta Yağız'ın pizzasında çok olmamışlık bekliyorum. Çünkü Burak Kaya bence hamur konusunda dün cheesecake'te yaşadığı talihsizliği, fazla yanıklığı kendine ders alarak pizzada çok daha iyi bir hamura oynayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Pizza Burak Kaya'nındır net diyor Elif Sevilmiş. Koray da Burak Kaya alır diyor. Gamze'yi parlatacaklar demiş Elif. Katılıyorum. Gamze son dörde kalamaz demiş Nida Nur. Şefler dün kalacaklarını söyledi. Ben de kalacağını düşünüyorum ayrıca. Hoş geldin Ömerciğim. Şu anlık bende skor iki iki çünkü Büşra alır dedim demiş Koray. Abi Metin Ayaz zaten kırmızı. Gamze Burak'ta mavi, nasıl sende skor aynı olabiliyor Büşra alırsa? Niye ki? Neyse. <clears throat> Tamam Sakocuğum, öyledir. Nida Nur diyor ki Gamze bence şef tabaklarını çıkarabileceğine pek bir inancım yok demiş. Buna ben de e, katılıyorum. Ve geliyoruz en ayırt edici yemeğe. En ayırt edici yemeğimiz de tatlı. Tatlıcı başı bir Görkem, tatlılarla ve vegan mutfakla haşır neşir olan bir Tolga. Brezilya'daki muz aslında bu gecenin bence kazananını belirleyecek arkadaşlar. Ve ben her ne kadar Görkem tatlılarda çok başarılı olsa da istatistik şampiyonu. Şu anda istatistiklerdeki en güçlü isim Tolga'nın tatlıyı ben kazanacağını düşünüyorum. Bu akşam benim beklediğim skor üç ikilik mavi takım galibiyeti arkadaşlar. Ben ne yapıp edip Tolga'nın o son kurşunu kullanacağını düşünüyorum. Görkem'in de bu tatlıda panik yapacağına inanıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Koray da üç iki kırmızı diyor. Bunu ben de Tolga'ya. Aslında burada en belirleyici şeyi ben size söyleyeyim mi? Gecenin gidişatını Gamze ve Büşra'nın basmati pilavı belirler. O kadar önemli bir karşılaşma ki bu. Hem Büşra'ya çok laf ettiler, çok başarısızsın dediler. Gamze'yi de öve öve bitiremediler ve gittiler Gamze'ye yapamayacağını düşündükleri basmati pilavı çıktı.
Ben burada gerçekten Gamze ve Büşra düellosunun kazananı takımları öne geçirecek, öne çıkaracak diye düşünüyorum sevgili dostlar. Onu söyleyeyim. Gerçekten Gamze'nin bu yemek ya onun sonu olur ya da Büşra'nın sonu olur diye düşünüyorum. Meto kırk iki diyor ki bence Gamze bu yemeği istemiyordu ama Burak Kaya onu bu yemeğe verdi diye fragmanda gördüğümüz gibi tersliyor Burak Kaya'yı demiş. Olabilir ama ben yine de basmati pilavında sanki Gamze'nin bir adım avantajlı olacağını düşünüyorum. Koray diyor ki ben de öyle düşünüyorum ama baş, Büşra sürekli kaybettiği için Büşra'ya kazandırırlar diyorum demiş. O yüzden üç iki kırmızı diyor. Valla abi şu olay gerçekten bu akşam bizi en çok heyecanlandıracak menü. Yemek. Cayla da diyor ki Gamze de Burak'ın istemediği yemeğe vermişti diyor. Haklı. Nazlı demiş ki Gamze önceden de Burak Kaya'yı sevmiyordu. Doğru. Koray'ın da dediği gibi bu akşam kırılma anı Gamze Büşra düellosu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ömer Söğüt diyor ki Gamze'nin yaptığı ayıp. Anladık Burak Kaya'yı sevmiyorsun ama kaptanına saygı duy demiş. Gör bildiğiniz gibi fragmanda Gamze Burak Kaya'ya git başımdan, çekil şuradan diye tersliyor arkadaşlar. Tufan Arslan da Gamze'nin Burak Kaya'ya olan tavrı rahatsız edici demiş. Ee, haklısın, ben de çok rahatsız oldum. Umarım Gamze bunun üzerine bilmiyorum uyarı alacağını da düşünmüyorum ama bence bir uyarı almalı. Ee, umarım Gamze'yi de iyi bir şekilde uyarırlar arkadaşlar. Mizgin Kılıç'ım yayını baştan izlersin. Geç kaldın herhalde. Biz onları çoktan konuştuk. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Arjantin Suudi Arabistan maçına geçiyoruz arkadaşlar T R T'de. Siz de bu yayını beğenip kanala abone oluyorsunuz. Yayını kaçıranlar az sonra aynı linkten geri sararak izleyebilirler sevgili dostlar. Ulaş demiş ki Gamze bunun üzerine ödül olarak dokunulmazlık alır. Tufan Arslan diyor ki Burak Gamze'den özür diler. Vallahi bir oy kaldı yapmadıkları gerçekten. Videoyu beğen, kanala abone ol. Bu akşam yirmi bir kırk beşte bakın yazıyorum yirmi bir kırk beşte yani dokuzu kırk beş geçe ona on beş kala yine buradayız, YouTube'dayız arkadaşlar. Bu akşam yirmi bir kırk beşte ilk dokunulmazlık düello oyunuyla sizlerle yine canlı yayındayız. Videoyu şu an beğen, kanala da abone ol, sosyal medyadan da beni takip etmeyi unutma. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Akşam yirmi bir kırk beşte yine burada görüşürüz efendim. Arjantin maçından da bol gol bekliyorum. Şimdi televizyonun karşısına geçeceğim ben de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar güzel insanlar.